Ekşili ve bulgurlu patates dolması. üç yüz gram kıymayı çukur bir kaba alın. Üzerine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı sumak, bir yemek kaşığı nar ekşisi, tuz, karabiber, bir yemek kaşığı salça ve bir çay bardağı bulgur ilave edin. bir adet soğanın yarısını, üç diş sarımsağı, birkaç dal maydanozu ve birkaç dal dereotunu yarım çay bardağı zeytinyağı ile birlikte rondoda çekip kıymaya ekleyin. Üzerine bir çay bardağı da su ekleyip bütün malzemeler harmanlanana kadar yoğurun. beş adet patatesin kabuklarını soyun ve halka halka dilimleyin. iki dilim patates arasına hazırladığınız iç harcından yerleştirin. Bütün patatesleri aynı şekilde hazırlayın. Soğanın diğer yarısını piyazlık doğrayın. üç adet kabukları soyulmuş domatesi küp küp doğrayın. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca bir yemek kaşığı zeytinyağı ve doğradığınız soğanları ekleyip kavurun. Bir tatlı kaşığı salça ilave edip karıştırın. Doğradığınız domatesleri ekleyip bir iki dakika birlikte pişirin. Hazırladığınız patates dolmalarını tencereye yerleştirin. Hazırladığınız patates dolmalarını tencereye yerleştirin. Üzerine tuz ve bir bardak su ekleyip kapağını kapatın. Kaynayana kadar yüksek, kaynadıktan sonra kısık ateşte yirmi dakika pişirin. Ekşili ve bulgurlu patates dolmanız servise hazırdır. Afiyet olsun.